Herkese selam arkadaşlar, ben Celil Batuhan.
Ben Toprak. Ben Kaptan Kemal.
Bugün dördümüz Muğla'ya gidiyoruz. Bir önceki videoda Kuşadası, Bergama gibi bir tur yapmıştık şu ekiple. Şu sonradan dahil oldu. Sanki siz ikinci başka bir videoymuşsunuz gibi düşünebilirsiniz ama biz yine onu devam ettiriyoruz. Ama bu ikinci video olacak. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şu an Muğla'ya Bafa Gölü'ne gidiyoruz. Ne düşünüyorsun?
Çok heyecanlıyım.
O anladım, sen ne düşünüyorsun?
Heyecanlıyım, merak ediyorum.
Emirhan sen? Tamam. Arkadaşlar videoyu izlemeyi unutmayın. Bay bay.
Arkadaşlar merhaba. Varmamıza bir 10 dakika falan kaldı.
Arkadaşlar şu an bayağıdır yoldayız. Bir kaç dakikadır yoldayızdır? 2 saat oldu mu toplamında?
Olmuştur ya.
2 saattir yoldayız. Bugün de bir de en güzel bir şekilde göktaşı var. Yani yılın son en çok gözüken göktaşlarından, yağmurlarından biri olacak. Hem onu göreceğiz hem de çok güzel bir yere götürüyorum şu an.
Merakla bekliyorum. Ben daha görmedim.
Efsane. Ben şu an 2 tane gördüm mesela daha gitmeden.
Arada birkaç tane görüyoruz ama çok fazla denk gelmiyor. Işık var diye muhtemelen. Varınca eğer denk gelirse sizinle de paylaşacağız. Hareket etmek tehlikeli ve yasaktır diyor. Ama biz maşallah az önce uçağın içine kadar girdik. Yani tehlike bizim için de çok da önemli değil. Hani bu bize nasıl bir tehlikelik katabilir diye düşünüyoruz. Böyle şeylerin meraklısıyız. Merakımız giderilsin. Gerisi çok da önemli değil. Yani şu üstüme falan düşer en fazla o kadar. Onun dışında bir şey olacağını zannetmiyorum. Gerçekten çok müthiş bir mühendislik ya. Hani bu arada yukarıdan aynı zamanda meteor yağmurumuz var bugün. Bu iki arkadaşımız da şu anda yukarıda fotoğraf ve video çekme peşindeler. Kemal indi mi aşağı, yukarıda mı? Şunu kapatsam acaba kapanır mı ya? Gerizekalılar içeride kalsın. Uçağımız yaklaşık bir 200 knot hızıyla suya çakılmış.
Ona ben karar vereceğim kanka. Çek bakayım Hakan'ı.
Şu an YouTube'dayız.
Arkadaşlar uçak sürüyoruz.
Kanka uçağa binmek yasak ve tehlikelidir diyor bu arada. Siz şey yapınca bu arada şurada bir şeyler oynuyor, haberiniz olsun. Sadece bu arada Kemal sadece uçan göt oynamıyor. Uçan göt oynayınca şuradaki lastikler de oynuyor, haberiniz olsun. Evet, ben inmenizi tavsiye ediyorum şu an. Bu arada gerçekten tehlikeli. Neden gerçekten tehlikeli? Yani şunun bir düşmesi ne demek? Sıkıntı yani. Küçük müçük de olsa. Çok ilginç ya, dışarıdan bakınca böyle karton gibi ama hani dışarıdan bakarsın maket uçak dersin ama öyle bir uçak. Ama uçak hakikaten şey yani. Şuna bakın. Tok bir uçak ya. Her yer hem de. İnanılmaz. Müthiş ya. Dakika hadi in aşağı. Pislik dediniz, beni aşağı indirdiniz, şimdi yukarıdasınız. Ne piç insanlarsınız siz.
Kanka ona biz karar vereceğiz ya.
Beter olsun göt verenler. Emirhan da arabada uyuyor bu arada. Yanımızda insanlar falan var.
Bu arada karavan için bir tanıtım videosu gelir.
Evet arkadaşlar, şu an karavandayız. Siz deyin 30, ben diyeyim 50. Belki de 60 tane yıldız kaymıştır şu kısa dakikada. Yani gerçekten bu konuda güzel bir geceydi. Şu an karavanda 4 kişiyiz.
Boru kurdu gibi <laughs> yatıyoruz burada.
<laughs> Gitgide sayı artıyor bak.
Her köşede biri yatıyor.
Yukarıda da biri yatıyor. Şu küçük karavana 4.
Bir kişi daha kalabilir şu anda önde. Bir kişilik daha yerimiz var.
Aynen bir kişi. Bir kişi de benim aşağımda yatabilir. Bak hareket etti. Sıçtı. Şu an ortam böyle. Birazcık uçağa yakınız.
Uçağa yakın mıyız? Uçağın kanadının altındayız ama.
<laughs> Dur, uçağın kanadının altına koyduk.
Ama tepesi ıslandı bak yine. O kadar soğuk ki.
Kanka soğuk ya. İlk defa bir soğukluğu hissettim yani. Ama yıldızların kaydını alamadım. Ya alamam da zaten, nasıl video çekeyim de. Harika yıldızlar kaydı. Sabah olsun, çok daha güzel bir şekilde videoya devam ederim. Evet arkadaşlar, şu an Muğla Milas'tayız. Kapıkırı'ndayız. Şu arkada gördüğünüz düşmüş bir uçak. Şuradaki siyah olan bizim karavanımız ve şurada gördüğünüzde efsane manzara kilise arkadaşlar. Zamanında orası kiliseymiş.
Şurada Poseidon'la Zeus var arkadaşlar burada da. Teknelerin adları da zaten çok garip. Bir de şurada Tuğra, Avcı Mehmet falan var.
Çok güzel bu arada.
Geri kalan Selen, Isabel falan yazıyor. Ama çok güzel bir yer. O kadar soğuk da değil. Bu arada sabah saat 5.30 civarı burada bir İstanbul trafiği vardı.
Allah Allah.
Evet. Ben uyurken araç seslerini duyuyordum.
Nereye gidiyorlardı?
Şu tarafa doğru gidiyorlardı. Burada bir İstanbul trafiği vardı ama.
Lan demek ki bir şey var.
Bakalım birazdan gezmeye başlayacağız. Bu arada hepinize günaydın.
Evet, birazdan bakacağız. Aynen. Şu an saat 8:40. Biz şu an şöyle de göstereyim bak, dağın güneşe vurduğu an belli oluyor mu bilmiyorum ama çok güzel bir kare şurası şu an. Şimdi biraz daha detaylı anlatacağım.
Bu arada birazdan şu yukarıya çıkıp bir drone videosu patlatabiliriz.
Var mı diyorsun? Aynen aslında istiyorum.
Güzel olabilir. Yani özellikle şu kilisenin olduğu yerlere, oraları çok merak ediyoruz. Tabii oralara gitmek için bir kayık veya da bir tekne olması gerekiyor ama bizim şu anda öyle bir durumumuz yok.
Bak kiliseyi göster.
Olsaydı Kemal diye bir arkadaşımız var zaten biliyorsunuz. Beyefendi her şeyi sürmeye meraklı zaten, kendisi de şu anda uçağın içinde sabahın köründe uçağın hidroliğini boşaltmış.
Uçağın içinde duruyor öyle. Evet.
İnşallah bunu söylediğim için sonra <laughs>
<laughs> Evden alınıyoruz. Neyse biz biraz etrafı gezdirelim. Size detaylı bilgi vereyim. Ondan sonra manzarayla baş başa bırakıyorum sizi.
Evet, şu an uçağın altındayım ve karavan burada. Sabahın o güzel manzarasıyla şu taşların arasında. Önümde kale, kilise. Yani öyle diyorlar, kiliseymiş burası. Burada Milas Belediyesi oturacak yerler falan yapmış. Bakın burası da bir kale. Hemen burada da krallık mezarlıkları var. Hemen arka tarafta. Durursak onu da göstereceğim. Gerçekten çok şaheser bir yer. Bak başka karavanlar var. Oo, soğuktan mıdır nedir? Bak denizde şurada görüyor musun? Görünüyor mu? Bu şeyler çıkıyor, dumanlar çıkıyor sudan. Gerçekten çok iyi. Karavanın güzelliğine bak. Bizimki daha güzel ama boşver. Bakın dediğim olay. Baktığımız her yer tarih ya gerçekten. Ve tarihe de tabii güzelce bakıyoruz. Etrafta biraz pisletmeler var maalesef. Gittiğiniz yerler daha sonradan gelecekmiş gibi bakın.
Evet arkadaşlar, bugün drone şu an video çekmeye başladık. Havadan göstereceğiz size biraz sonra. Agam şöyle çekiyor.
Şöyle
Arabanın içi de buğu tutmuş. Kaptanımız var.
önümüzü göremiyoruz ya.
Şöyle arabanın önünü gösterelim.
Şu an Muğla Kapıkırı'ndayız.
Muğla Kapıkırı'ndayız. Arabanın ön camı böyle. Klimalarımız çalışmıyor, bir şeyimiz çalışmıyor. Emren arkada oturuyor. Bekleyin, çok iyi senaryolar gelecek biraz sonra.
Arkadaşlar şu anda dönüş yoluna doğru geçtik. Bir sizin için bir drone videosu aldık.
Hadi lütfen ilerle.
Burada şöyle çiftlik gibi bir yer var.
Koçumu göster.
Kemal'im çeksene.
Kuruldu.
Kuruldu bize, bak nasıl bakıyor. Bak bak, kulaklara bak. Tripli. <laughs>
Batuhan şimdi drone'u aldı. Kapıyı kapatayım mı?
Bakın.
Kamerayı Batuhan Bey'e aktarıyoruz.
Evet, şu an şu ekip bir de arkadaki bir kişi. Dur onu da görsel açsanız ama. Şimdi insanınız yok. Etrafı gör. Perdeyi aç oğlum sen bu saatten sonra. Etrafı izle. Çok soğuk. Kaç derecedir?
Bakalım hemen.
İlerideki görüntü harika. Şu anki görüntü de harika. Her yerdeki görüntü harika. Burası bayağı güzel. Kapıkırı, Muğla. İleride bir tane köy var ama daha güzel yerler vardır. Bizim şu an başka bir amacımız. Bir tane kanyon varmış. Oraya gideceğiz. Görelim dedik. Bir iki saat gibi bir mesafemiz var. Saat şu an kaç?
Saat şu anda 9.30.
Saat 9.30. Yani çok iyi normalde. Bir kahvaltı yapabiliriz bir yerde aslında. Hala zaman var. Sonra 12 gibi, 1 gibi orada olsak oranın da manzarası o biçim yani.
İçeri bağırır mısın?
Burası bildiğin kale. Hatta burada dursak mı? Biraz daha yukarı git. Yukarıda durabilirsin. Durursun ya. Evet, burada yapıtlar var. Bir yere park et. Ben kral mezarını göstereceğim. İleride ileride git. Arkadaş, daha demin bir olay yaşadık.
Arkadaşlar merhaba.
Hepimiz çek ya. Bir tane adama köylüye soralım dedik hani burası nedir ne değildir diye. Burası eskiden bir alışveriş merkeziymiş ve kralın mezarı varmış ve birçok mezarlar varmış. Tabii alışveriş merkezi olması biraz dikkatimizi çekti Bizans zamanından ama girmek yasak. Şimdi burada girmek yasak olmayan bir ibaresi olmayan bir yere gidiyoruz. Buraya yasak değil. Şimdi buraya göstereceğiz.
Şöyle yine de bir gösterelim ufaktan. Şuraya gideceğiz bu arada. Şurada bir mezarlık varmış galiba.
Ha, liman kapısıymış. Yo, evet lan burası Oha, nasıl liman kapısı? Deniz miymiş burası?
Ha işte.
Arkadaşlar bir yaşıma daha girdim, hemen gösterelim. Kent suru diyor. Oo, ben ayıktım, çözdüm malı şeyi.
Malı.
İleride kanka şehirmiş eskiden. City Wall diyor. Liman kapısı da burasıymış.
Bir girelim bir bakalım ya.
Oo. Moruk bak biz.
Liman kapısı.
Oğlum biz burada kaldık işte. Evet, iskele şeye, kiliseye demek ki böyle gidiliyormuş. Biz burada kaldık.
Yol yıkılmış zamanında.
Yani bu bütünüyle şu an olduğumuz yer burası bir şehirmiş. Bütünüyle. Bir demek ki aa oğlum bak şuradaki o zaman kalenin en başı. Şeyi zirve 31.
<laughs>
Heraklila. Ya da belki de 40'a koydu kendini, bilemeyiz.
Baksana 40 da fena bir yere benziyor ama büyük.
Evet, 40 da şeye benziyor. Heraklia. Heraklia şehriymiş.
Ya da uzak bir krallık düşünün.
Bak gözetleme kulesi falan var. Oğlum bu kral bundan kendine demek ki zekiymiş biraz.
Kral bizden daha akıllı zaten orası.
Çok güzel yere koymuş baksana.
İşte o yüzden
Bizden kastım şu dördümüzden değil kanka. Genelleme yaptım.
adam o yüzden kralmış ya işte amına.
Evet.
Ama kiliseye giden yol çok tatlı ya. Devam edelim. Evet şu an.
Buradan tırmanmıyor mu direkt şöyle?
Arkadaşlar şuna bakın ya. Bak Allah için şimdi bunu nasıl şaşırmıyorum? Ne oluyor ama? Bu kaç bin yıllık? 5000 yılı vardır. Nasıl hala böyle duruyor?
Bir de tahtadan yapmışlar ya, ona bittim ya.
Tahtadan mı?
Tahtayla destekleme yapmışlar ya.
Kanka o tahtayı belki filler koymuş.
O şuradan basıyorlar bu arada.
Baksana ya şu taş nasıl öyle duruyor abi? Neyle yapıştırdılar?
Yani o kadar fırtına, deprem vesaire nasıl dayanıyor değil mi?
Ha?
İnsan bir sorgulamıyor değil yani.
Şimdi biz buradan geçiyoruz ya ama üstümüze yıkıl.
Vallahi. Cenabetlik diz boyu.
Yani aa bak kaput gibi bir şey var lan Kemo. Sen daha iyi.
Yosunlar var, dikkat edin.
Kombinime şey yapmayın, çok takılmayın. Hava çok soğuk diye üstüme ne bulsam böyle. Büyük.
Batu oradan çıkarsan ayaklarını ıslanır. Merdiven gibi yol yapmışlar ki zaten muhtemelen burası. Öyle bir şeydi.
Oğlum belki de bu merdivenler gemiye doğru iniyor. İskeleymiş ya burası.
Hemen kapısından da geçelim.
Emir çok kaygan abicim, dikkat et. Aa, şuraya baksana, oturma alanları. Aa birader şuna bakın. Başlattım.
Buranın halkı buradaki eski insanların torunları değil mi sence?
Aa evet.
Yoksa nereden kalacak sana burada arsa?
Değil mi? Bizans'ın torunları. Arkadaşlar şu an böyle bir yerdeyiz. Arkamda bir pencere görüyorsunuz. Bu biraz sağlam kalmış. Hemen şurayı bir göstersene. Orada biraz şey var. Bir de şurayı göstermeni istiyorum. İlerideki kaleyi. Kaleye bakın. Yani çok büyük bir yer gerçekten.
Şöyle göstereyim.
Ama biraz kurumuş. Kuruduğunu da şuradan anlayabiliriz. Ve size bir şey daha göstereceğim. Mesela orası bir kale. Bu tarafa da bak.
Bak bu arada kalenin içinde bir yer var. Kameradan görünüyor da.
Kale hala daha çok sağlam ya.
Ve erişim çok zor bir yer.
Evet. Bu rap mi?
Arkadaşlar şöyle gösterelim yolları. Burası bayağı şu an kamerada görünmüyor ama biz bayağı bildiğiniz bayır çıkıyoruz.
Harbiden ha.
Gerçekten dağa tırmanıyoruz şu an resmen. Bayağı zor.
Ama şey, yol böyle ağaçlarla dolu, böyle sinematik bir yol. Güzel bir yol.
Arkadaşlar yollar müthiş var. Şu çöpleri alalım. Çöplerimizi doğaya atmıyoruz. Biriktiriyoruz.
Yolların güzelliğine bakar mısın?
Gerçekten mükemmel ya.
Bu arada yollar da güzel.
Yollar gerçekten güzel.
Manzara güzel, yol da güzel.
Yollar ayrı güzel.
Karadeniz yoluna benzemeye başladı şu an artık.
He?
Karadeniz yolu gibi olmaya başladı.
Değil mi?
Aynen bizim Muş'un yolları gibi.
Aynen.
<laughs> Burada bu arada büyük ihtimalle bir jandarma kontrol vardır arkadaşlar.
Bu ne birader?
Bakalım göreceğiz ama yollar hakikaten güzel. Bu arada yollar normal şehir yollarından çok çok daha kaliteli.
Evet, yeni yapmışlar belli.
Hayır, yenisinde geçtim, yollar çok düzgün. Adamlar burada işçiler çalışıyor, emekçi abilerimiz, kardeşlerimiz.
Aa dur dur, ben duracağım. Ben buraya çekmezsem içimde kalır. Çok da güzel yerdeyiz. Burası süper lan, yer de var amına koyayım.
Arkadaşlar bu arada yol üstünde şöyle bir yer bulduk.
Birader arabayı sakın kapatma.
Girmeyeyim mi?
Soldan gir.
Cam var bir dakika.
Batırma bizi amına. Cam lastiği patlatmaz amına.
Hadi ya.
Yap şimdi tam sağını.
Bir real usta çıksın bana yeter abi.
Arabayı kapatma. Turbo falan soğusun bir.
Şuraya bak oğlum.
Of çok iyi ya. Arkadaşlar bu arada şöyle bir yer bulduk.
Bu arada bir şey diyeceğim. Gidelim de ya.
Arkaya açsana. Arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar şu an bakın neredeyiz? Aşıklar Zeus Tapınak Kenti cartı curtu bir şey yazıyordu. Onu ben ismini bulursam koyarım.
Orada mı?
Neydi hatırlıyor musun?
Yok hatırlamıyorum.
Bizans mı ne? Bayağı bir eskiden oldu.
Arkadaşlar biz sadece geziyoruz. Bilgi bizim için çok önemli değil.
Evet arkadaşlar, bilgi kısmını pek şey yapmayın.
Sadece
Yanlış söyleyebiliriz. Biz şimdi yine bir drone uçurumu yapacağız. Drone uçurumu. Drone'u uçuracağız. Bir Zeus tapınağı, Zeus diyorum ya. Nereden Zeus çıktı şimdi? Tapınağı bir çekelim, ondan sonra buradan gideriz. Çok da güzel böyle bir, hadi sen bir dön bir manzara gezle.
Arkadaşlar drone çekimine başladık. Evet, drone'umuz da şurada.
Efes Antiken.
Güzelmiş evet.
Burada çok ilginç duruyor yani. Kamerayla şöyle yakınlaştırıyorum ben elimden geldiğince.
Oo, bildiğin yol var lan.
Evet bildiğin yol var lan.
Koyarız. Şu an Instagram için Reels çekiliyor. Birazdan da YouTube için bir görsel, bir video alınır. Ama gerçekten yani şu taşların bile şöyle durması bile gerçekten çok büyüleyici ve etkileyici. Arkadaşlar şoför değişikliğimiz oldu.
Ben geçtim şimdi makam koltuğuna.
Ben arkadaşlar postları düzenliyorum.
Ben de portadayım. Arkadaşlar şöyle karavanda bir petrol ofisi bulduk karavana giderken.
Çekiyorum, herkese sen böyle gel abi biraz daha. Sen arkadaki abi de gelsin.
Yolda bir motorcu grubuyla denk geldik. Abiler maşallah çok samimiler.
Çekiyorum.
Yolumuz daha uzun. Neredeyse 1 saat 20 dakikalık bir yolumuz var. Tekrar bir yakıt doldurmak zorunda kaldık, arabamız malum. Yakıyor 2500 motor bir araba. Zaten böyle burada da çok güzel motorlar var. ADX'ler, X-Max'ler, GS'ler, Forza vesaire. Tekrardan yolda görüşmek üzere. Arkadaşlar bu arada petrolde gördüğümüz motorcu abiler şu an arkamızda. Birazdan onların geçişini göreceğiz. Bakalım geçiyorlar mı?
Geç.
Onlar da bize geliyorlar herhalde.
Ya.
Aa, onlar da bize geliyorlar.
Aa neresi bu? Oo yere bak lan, kaygan gibi lan.
Yerden ıslan.
Sanki. Değil mi? Ha. Korna çalsana.
Müthiş insanlar ya gerçekten. Arkadaşlar size şöyle bir ince gösterelim manzarayı. Bir ince. Bu da hiçbir şey büyük ihtimalle.
Bu arada hiçbir şey, evet. Gideceğimiz yer çok daha güzel.
Daha gideceğimiz yer çok çok daha yukarıda. Yollar zaten bu şekilde biraz tehlikeli ama bence o manzara için değer.
Gece gelinmezmiş ama.
Evet, gece gerçekten biz akşam gelmeyi planlıyorduk normalde.
Şu an fark ettim, gece gelinmezmiş.
Dün akşam yola çıkmayı planlıyorduk burası için ama pek fazla güvenemedik yola.
Ve bak karlı işaretler var.
Ki zaten güvenmemeliydik.
Ama bak biri burada bir düşmüş bak.
Evet, burada birisi bir kaza yapmış.
Burada bir
Arkadaşlar yaklaşık bir 30 kilometre yolumuz kaldı. Biraz sıkıntılı yollardan geçtik. Biraz stresli yollardan geçtik.
ne çıkacağız? Ama hani isterseniz balatalarda kok geliyor frenlere bastığımız için.
O yüzden büyük ihtimalle aracı bir yerde dinlendireceğiz.
Evet, bir yerde birazdan dinleniriz manzaraya doğru.
Arkadaşlar Amasya'ya giriş yaptık.
Amasya'da seyir tepesine doğru çıkıyoruz.
Minecraft köylüleri gibi birader. Zümrüt veriyorum, bir şeyler vermiyor sana yani.
Arkadaşlar selam.
Şimdi arkadaşlar kanyona biraz yaklaştık. Ben de drone'u kaldırıp biraz görsel alacağım. Arkadaşım da arabayı sürecek.
Takip ediyor değil mi?
Ben takip ettiriyorum. Kanka az yavaşla. Yavaşla.
Bayağı yavaş yavaş.
Yavaşla, evet, bayağı yavaşla. Hatta durmaya çalış, ben videoyu kapatacağım. Arkadaşlar Arapapıştı Kanyonu'na bir 10 dakika 15 dakika falan kaldı. Akyaka'dayız şu an. Akyaka'nın köyündeyiz yani. Tam Akyaka değiliz. Arkada gördüğünüz baraj bayağı büyük. Gözlerimizle biraz görelim dedik ama sular çok azalmış maalesef.
O yüzden ne yapıyoruz? Tasarruf yapıyoruz.
Suları boşa akıtmıyoruz. Burada da elimizi yüzümüzü yıkayabileceğimiz çok güzel bir yer var. Ya manzarası o biçim ya. Şimdi size bunları yansıtamıyoruz ki. Sadece diyoruz ki bak şu güzel bu güzel ama gelip gözle bir böyle yaşamak lazım.
Hissetmek gerekiyor ya.
Evet kesinlikle.
Hissetmeniz gerekiyor.
Hissetmezsen güzel. Evet şu an çok az kaldı gideceğimiz yere. Bir 10 dakikadan daha aşağı. Bir 7 dakika 6 dakika kaldı. Birazcık görülebiliyor. Bakın yollar böyle. Bir tık artık yollar kötüleşmeye başladı. Oo, hatta bayağı kötüleşmeye başladı. Hatta yürüyerek çıkanlar var bakın.
Nasıl yapıyor arkadaşlar?
Bir iki tane geziye geldiler. Biz karavanla bakalım nasıl bir şey olacak.
Atalım bunları arkaya. Arkadaşlar herkese tekrardan merhaba. Şu anda bahsettiğimiz kanyona gelmiş bulunmaktayız. Drone'umuzu uçurduk.
Sonunda o kanyona geldik ve drone uçurumu yapıyorum.
Ama size kötü bir haberimiz var.
Bayağıdır istiyordum bunu. Ha bir iyi bir kötü haberimiz var. Manzara gerçekten çok güzel. Muazzam güzel. Kötü haber de bu manzara normalde deniz gibi su gibi şey oluyordu. Şu an yok. Hatta şöyle de göstereyim bak. Bak normalde şöyle.
Aşağı insen çıkar.
Çok görünmüyor ya şeyde. Şöyle göstereyim ben.
Aynen sen oradan göster.
Aşağı insen çıkarabilir misin?
Ha?
Drone'u.
Arkadaşlar şöyle göstereyim. Burası kanyon oluyormuş. Şu aşağıda burada dağ keçileri var. Sesleri bilmiyorum, belki duyuyorsanız. Şöyle, o kadar yüksekteyiz yani. Böyle boydan boya su devam ediyor normalde. Ama maalesef şu an burası kupkuru bir vaziyette. Şuraları gösterelim sizlere. Yaz sezonu açıldığı zaman buralarda güzel kahvaltılık ürünler ve kahvaltı servisleri yapılıyormuş sanırım. Bize Zabıt abi söyledi, yapabilirsiniz, problem yok dedi ama biz <laughs> tabii ki hazırlıksız geldiğimiz için meraktan pek bir şey yapamadık. Buraya kız arkadaşınızı veya ailenizi alıp gelip görebilirsiniz. Size drone videolarını da zaten ekrana koyacağız. Beğenmeyi ve abone olmayı
Gerçekten bu arada sürmek de çok beni gerdi. Bu kadar yokuşta bunu sürmek. Şeyde uçurumda.
rüzgarda unutmayalım. Rica ediyoruz.
Abone olun arkadaşlar.
Emir bu arada overthink diyor.
Abone olun.